Köşesinde hı hı. satılması gibi bir gündem oluştu ama e, gerçekleşmeden gitti.
Evet.
E, biz o zaman da karşı çıktık.
Hı hı.
Yani beşeri ilaçlar bir market zincirinde satılacak bir şey değil. Bunun eğitimini alan eczacı arkadaşların bu işi, meslektaşların bu işi yapması gerektiği.
Kesinlikle. Hı hı.
Ama en son çıkan eczacılık e, yasasına göre de e, beyanatlar e, şöyle. E, şu anda mezun olan bir eczacı büyük ihtimal e, şeyde e, batıda şey açamayacak.
Hı hı. Eczane açamayacak.
Açamayacak. E, yani şeye göre veriliyor.
Evet. Hı hı.
Nüfusa göre.
Nüfusa göre verilecek bir sınırlama geliyor.
Evet, öyle bir şey var. Acaba onlar düşünülerek mi yani böyle, ama e, yani bu bil ha ha bilim yani ya sürekli düşünüyorum böyle, acaba neden böyle?
Bu çok başka bir şey ama yani sadece onu düşünerek böyle bir uygulama çok başka bir şey.
Yani bu e, o kadar çok şeylerle çelişiyor ki.
Evet.
Yani bu şu maddeyi e, bir sonraki konuşmamda nelerle çeliştiğini de söylerim.
Tabii detaylandıracağım.
Tarım Bakanlığı'nın bir başka kanunuyla çelişiyor.
Hı hı.
Yönetmenin bir başka maddesiyle çelişiyor.
Ve denetimde de sıkıntı yaratıyor, onu da ayrıca konuşacağız.
Tabii Sağlık Sağlık Bakanlığı
Şimdi Tarım Bakanlığı, zirai ilaçlardan sorumlu olan Tarım Bakanlığı, fakat eczaneden sorumlu olan, eczaneyi denetleyebilecek olan da Sağlık Bakanlığı.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki.
Tabii koordinasyon sağlanabilir gibi bir e, sesi duyuyorum sanki ama e, hangi alanda?
Sektör farklı. Evet. Olsa dahi, olsa dahi yani bu
Evet, evet. E, bu sadece iş yükünü de arttırır aynı zamanda, pratik bir çözüm de olmaz diye düşünüyorum.
önce şunu koy, ortaya koymak lazım.
Hı hı.
Yani e, bu farklılığı biliyorum.
Hı hı.
Eczacılar, sağlık ve e, bizim bayi arkadaşlarımız da Tarım Bakanlığı. Diyelim ki değiştirdiler. Yani ikisi de ikisini kontrol. Bu değildir. Esas bizim burada karşı çıkmamız gereken şey ikisinin çok farklı bir şey oldu.
Kesinlikle. Hı hı.
İnsan sağlığının ilaçları, beşeri ilaçlarla bizim e, bitki koruma ürünleri dediğimiz şey çok farklı bir şey.
Çok başka bir şey. Çok başka bir şey.
Bir araya gelmemeli.
Bu farklılığı bir önce detaylandıralım, sonra devam edelim.
Tabii ki.
Bu arada değerli izleyiciler hemen belirtelim. E, Eczacılar Odası'na da e, cevap hakkı doğduğu için onlarla ilgili bir kanundan bahsediyoruz. Biz davette bulunduk. Hala e, cevap haklarını kullanmak için de istedikleri an şu anda da programımızı arayabilirler. Daha sonra da bu konuda bir cevap hakkı kullanmak isterlerse saklı tuttuğumuzu da belirtmek istiyorum. Sayın Turabi, önce şu bitki korumayla bir başlayalım. Ee, nedir?
Evet.
Neden önemlidir? Bunu sıklıkla konuşuyoruz, kullanıyoruz. Bitki koruma bir taraftan e, zirai ilaç dediğimiz zaman e, bir tedirginliğe yol açmaya başladı. E, daha önceki gündemden dolayı, işte kalıntı meselesinden dolayı. Tarımsal üretimde bunun yeri nedir? Ve bir zincir var aslında, oraya doğru da geleceğim, entegre mücadeleye doğru. Önce bir bitki korumanın önemiyle başlayalım. Niye kullanıyoruz biz bunları?
Tamam efendim, eğer uygun görürseniz e, belki bir daha döner miyiz bilmiyorum.
Buyurun lütfen.
Bu eczacılıkla ilgili e, kısımda sadece bir iki cümleyle ifade etmek istiyorum.
Döneceğiz oraya. Oraya döneceğiz ama söyleyebilirsiniz. Hı hı.
Burada bakanlığımızın bu konuyla ilgili bakış açısı bilindiği üzere mevzuat gereğince bitki koruma ürünleri bakanlığımızdan izin almış e, ziraat mühendisleri tarafından e, ilaç bayilerinde satılmaktadır.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Şimdi orada da mevzuata baktığınız zaman son geçerli olan yönetmeliğe göre sadece ziraat mühendisleri bu ilaç satışıyla ilgili hizmet yürütmektedir.
Hı hı. Evet.
Ve bunlar da sınava tabi tutulmakta ve sınavda başarılı olanlar bu izni, yetkiyi alabilmektedir.
Ancak bu yetkiyi alabilir. Hı hı.
Şimdi biz bakanlık olarak bu konudaki bakış açısı bitki koruma ürünleriyle ilgili gerekli eğitimi almış kişiler tarafından bu hizmetin yürütülmesinin en sağlıklı olacağını düşünüyoruz.
Hı hı.
Burada da e, eczacılarla ilgili Sayın Turhan Bey şey yaptı, ifade ettiler.
Evet.
Geçmişten kaynaklanan bir hak vardı.
Hı hı.
Bu hak daha sonra e, Danıştay tarafından da e, tekrar e, uygun görüldüğünde bizde zaten otuz Mayıs iki bin on iki tarihli resmi gazetede bu bitki koruma ürünlerinin toptan ve perakende satılması hakkındaki yönetmelikte gerekli revizyon yapılarak ziraat mühendisleri ve eczacılar eklenmişti.
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet.
otuz bir Mayıs, bir gün sonra otuz bir Mayıs iki bin on iki tarihli resmi gazetede de eczaneler, eczacılar ve eczaneler hakkındaki kanunda yapılan değişiklikle biraz önce detayı ifade edildi.
Hı hı. Hı hı.
E, bu konu e, tekrar Yüce Meclis tarafından uygun görüldü. Tabii bizim Tarım Bakanlığı olarak bizim yapmamız gereken bu mevcut kararı uygulamaktı.
Evet. Hı hı.
Ancak gene bazı endişeler var. Orada eczanede bitki koruma ürünlerinin diğer e, bizim yönetmeliğimize göre de her gıda veya diğer ürünlerle birlikte aynı yerde satılması uygun görülmüyor bitki koruma ürünlerinin.
Hı hı. Beş öğünde. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ee, Burada şimdi üstte diğer gıdalar satılırken altta bitki koruma ürünlerinin satılmasının bazı sakıncaları getireceği malum.
Hı hı. Var. Hı hı.
Ee, Aynı zamanda biz ilaç bayilerinde bile bitki koruma ürünlerini insektisit, fungusit, herbisit diye ayrı ayrı sınıflandırarak gruplar halinde bunları muhafazası ve satışı yapılıyor.
Hı hı. Ayrı ayrı. Hı hı.
Bir de Türkiye artık eskiden otuz kırk yıl öncesinin Türkiye'si değil. O zamanlar belki yeteri kadar teknik eleman yoktu. Eğitimli insanlar, şartlar müsait değildi.
Şartlar müsait değildi. Evet.
Eczaneler bu hizmeti gördü, bu katkıyı sağladı.
Hı hı.
Ama bugün birçok üretici gerek teşkilatımıza, bakanlık teşkilatına, gerekse ilaç bayilerine gelirken reçetenin yanında kendi ürünündeki problemi ortaya koymak için ya bir e, yaprağından, dalından veya meyvesinden örnekler getirerek gösterip teşhisini Ondan sonra da gerekli tavsiyeyi almakta.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Almakta. Hı hı.
E şimdi burada da eğer siz yeteri kadar zararlı organizmanın biyolojisiyle ilgili, bitkinin fenolojisiyle ilgili veya dönemle ilgili orada ilaçlama zamanı uygulamalarla yeterli bilgi eğer olmazsa burada da bazı e, sıkıntıların doğabilecektir.
Bu konuya hakim değilsiniz. Sıkıntılar doğacaktır.
Onu ifade edip e, etmek istiyorum.